Getirin.
Happy birthday.
Tanrım. Demek unutmadın.
İyi ki doğdun Nadia.
Benim doğum günüm sizinle çalışmaya başladığım gündü. Tanımadım annemle hiç ilgisi yok. Güney Amerika'dan Orta Doğu'ya adım atmadığımız tek bir karış toprak kalmadı. Onlar kan istedi, biz silah verdik. Onlar birbirini öldürdü, biz kazandık. Bu bizim gücümüzdü. Birbirimize olan güvenimizle kazandık. Ve daima kazanacağız. Hep beraber kasanın her zaman kazandığını ispat edeceğiz. İyi ki varsınız. İyi ki sizlerle çalışıyorum.
Adamın nerede?
Envanteri ve hesapları kontrol ediyor. Onun pastasını ben götürürüm.
Yarınki satış çok önemli.
Parası değil, etkisi büyük olacak. Ee Martin? Orta Doğu'nun yeni dizaynında başrolde olmak nasıl bir duygu?
Hesabıma para yatınca ikisini daha iyi hissedeceğim.